Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Telegram dersleri serisine başlıyoruz. Telegram'da bir grubumuz var arkadaşlar. Bu grubun ismi Türkçe Arapça Delileri. Evet, neden böyle bir isim verdim? Çünkü grubumuzda hem Arap arkadaşlar Türkçe öğreniyorlar, hem de Türk arkadaşlarımız Arapça öğreniyorlar. Öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, bu grubun özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bu grubu ne zaman açtım? 17 Kasım itibariyle grupta derslere başladık arkadaşlar. 17 Kasım 2020 itibariyle derslerimize başladık. Bir ders programı yaptım ben. Bu ders programına göre haftada 4 gün, 2 gün Arap arkadaşlara Türkçe öğretme hedefiyle, 2 gün ise Türk arkadaşlara Arapça öğretme hedefiyle grup kurduk. Tabii ki tüm derslere katılımı zorunlu kıldık. Bazı zor şartlar koyduk arkadaşlar. Sıkı şartlar koyduk gruba. Bu kurallara uymak zorunlu. Evet, bu şekilde haftanın 4 günü katılımın zorunlu olduğu bir ders programı hazırladık arkadaşlar. Ve bu 4 günün bir günü bir kitaptan, bir günü bir kitaptan, diğer günlerde yine farklı kitaplardan dersler yapıyoruz arkadaşlar. Kitaplar şunlar. Arapça öğretimi için En-Nahvu Tatbiki adlı Arapça Nahiv kitabından dersimizi işliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında El Kitabul Esasi adlı başlangıç seviye bir kitap var. Suudi Arabistan'da okullarda okutulan. Bu kitaptan dersimizi işliyoruz. Bir de Türk arkadaşlarımız için Türkçe eğitimine esas alan İstanbul, Silsile İstanbul kitabından dersler işliyoruz arkadaşlar. Grubumuza katılmak isteyenler benimle iletişime geçsinler. Ben kuralları söyleyeceğim. Programı, ders programını paylaşacağım. Ve böylece gruba dahil olabilirsiniz. Derslerimizden istifade edebilirsiniz. Grubumuzda sanırım yaklaşık 40 kişi var şu anda. Ve bunların bir kısmı Arap, bir kısmı Türk arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde şunu yapacağız. Telegram'da işlediğimiz, geçmişte işlediğimiz derslerin tekrarını yapmaya çalışacağım ben. Çünkü gruba daha sonradan katılıp önceki derslerden mahrum olan arkadaşlar var. Onlar için tekrar niteliğinde bu dersleri çekmek isterim arkadaşlar.
Evet, ilk dersimiz En-Nahvut Tatbiki kitabından anlatacağım arkadaşlar. Dersin konusu kelime, kelimenin kısımları, ismin alametleri. Tabii ki bu kitap Arapça bir kitap. Bu kitabın PDF'sini bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü bu kitap parayla satılan bir kitap ve ben bunu Play Store'dan ücretli bir şekilde indirdim. Satın aldım yani. O yüzden paylaşıyorum sizlerle. PDF'sini benden talep etmeyin arkadaşlar. Çünkü yani yazarı buna müsaade etmiyor. Hakka da girmeyelim. Satın almak isteyenler Play Store'a En-Nahvu Tatbiki Arapça yazarak kitabı satın alabilirler. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Yazarı da Mısırlı bir hoca. Peki ilk işlediğimiz dersi ben şimdi biraz açıklamaya çalışayım sizlere arkadaşlar. Siz de dinleyin beni. <clears throat> Evet, el kelimetu. Kelimeyle başlıyor kitap arkadaşlar. El kelimetu fil lugati. Yani öncelikle dilde, dil bilgisinde kelime ne demek onu söylüyor bize. Yuradu bihel kelamu. Evet, yuradu biha, onunla kastediliyor el kelam. Evet, onunla kelam kastedilir. Dilde kelime, onunla kelam kastedilir. Nahve, örneğin kavluhu teala, Allah Teala'nın ayeti. Kella inneha kelimetun huve kailuha. Evet, bu ayette kelimetun şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bununla kastedilen bir kelamdır. Hatta bu ayetin anlamına bakabiliriz. Mü'minun suresi 100. ayet. Evet, hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir ya da boş bir kelimeden ibarettir. Anlam bu şekilde. İşareten ila kavlil kail. Evet, söyleyenin sözüne işaret ederek. Evet, bu ayet söyleyenin sözüne söylenmiş bir ayet Allah tarafından. Rabbirci'un lealli a'melu salihan fîmâ terakt. Evet, bu da 99 100. ayet şeklinde. Bunun da mealine bakalım. Rabbim der, beni geri gönder. Belki ben terk ettiğim şey hususunda bir salih amel işlerim. Evet, bu ayetin devamı olarak Rabbimiz ne diyor? Hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir diyor. Peki arkadaşlar, devam edelim. İkinci olarak hadis. Evet, bir hadis örnek verilmiş kelimeyle ilgili. Kelimenin geçtiği bir hadis. Şöyle: vel kelimetu tayyibetu sadakatun. El Buhari. Evet, Buhari'de geçen bir hadis, anlamı ne? İyi söz, iyi kelime sadakadır.
Evet, burada yine kelime geçti arkadaşlar. Örnek verilmiş. Üçüncü olarak yine bir hadis var. Astaku kelimetin kâleha şairun kelimetul lebid ela kulli şeyin mâ halallâhe batıl. Müslim'de geçen bir hadis. Burada da yine kelime iki defa geçmiş arkadaşlar. Söz anlamında. Anlamına bakalım. Şairin söylediği en doğru kelime ya da söz Lebid'in kelimesidir. Lebid'in sözüdür. Şunu bil ki Allah'tan başka her şey batıldır anlamındaki bu hadis örnek verilmiş arkadaşlar. Dördüncü olarak kavluk. Yani senin sözün anlamında ya da herhangi bir söz anlamında yani. Elqal hatibu kelimeten müettira. Evet, ne demek arkadaşlar? Hatip etkileyici bir kelime söyledi. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar. Elqa fiilinin anlamı aslında bir şeyi atmak, fırlatmak gibi anlamları var. Daha birçok anlamı da var. Ancak şuna dikkat, burada bir yapı var. Elqa kelime. Elqa ile kelime bir araya geldiğinde konuşma yapmak anlamında. Konuşma yapmak anlamında. Dolayısıyla hatip etkileyici bir konuşma yaptı şeklinde bunu çevirebiliriz. Burada yine kelime geçmiş. Devam edelim. Felafzu kelime fi kulli ma sebeka yuradu bihil kelam. Evet, ne diyor arkadaşlar? Kelime lafzı her nerede geçtiyse onunla kelam kastedilir. Baştaki tanımı yeniden söylüyor arkadaşlar. Ve hâzâ huvel ma'nel lugaviyyu lil kelime. Ve bu da kelimenin dil bilgisindeki yani lugavi manasıdır. Dil bilgisindeki anlamıdır. Evet, dilde kelime bu anlamlara gelmekte arkadaşlar. Örneklerde verilmiş. Biz devam edelim. El kelimetu fil ıstılah. Evet, ıstılahta yani terimdeki kelime. Yani kelimenin terim anlamı demek istiyor. Ne demek? Kavlun müfredun. Kavlun müfredun yani tek bir söz. Terim olarak tek bir söz. Tabi burada el kavlu kelimesiyle müfret kelimesi, el müfret kelimesi açıklanmış. El kavlu huve lafzu dallu ala ma'nen. Kavl ne demek? Kavl o bir manaya delalet eden lafız demek. El müfred ne demek? Huve ma la yedullu cuz'uhu ala cuz'i manahu. Evet, parçası anlamından bir parçaya delalet etmeyendir. Evet, müfred demek parçası anlamından bir parçaya işaret etmeyen demektir arkadaşlar. Evet, emsiletül kelime, kelime örnekleri Muhammedun, Fatımatu, kalemun, kitabun, beytun.
Evet, bunlar kelimeye örnek verilmiş. Açıklamaya bakalım. Fekitabun ve nahvuhu kelime. Evet, kitap nahvi kelimedir diyor arkadaşlar. Kitabın ne olduğunu söylüyor. Kelimedir. Lennehu lafzun dalun ala manen. Çünkü o bir tek manaya delalet eden lafızdır. Ve leyse kullu harfin minhu dalen ala cüz'in min manahu. Onun her bir harfi manadan bir parçaya delalet etmiş değildir. Delalet etmez. Her bir harfi. Yani kitap kelimesindeki her bir harf bu kitap kelimesinin anlamına delalet etmez. Anlamıyla bir ilişkisi yoktur yani. Kef harfinin, ta harfinin, elif, ba'nın kitap kelimesiyle bir ilgisi yoktur. Demek istediği bu arkadaşlar. Evet, bu nedir? Müfret bir sözdür. Bu yüzden kelimedir diyeceğiz arkadaşlar. Emma nahiv kitabu Zeydin. Kitabu Zeyd'e gelince feleyse bir kelime. Şu ifade kelime değildir. Zaten biliyoruz bunun kelime olmadığını, ancak açıklamasına bakalım. لِأَنَّهُ مُرَكَّبٌ مِنْ cüz'eyni. Çünkü o iki kısımdan oluşturulmuş, mürekkep olmuş. İki kısım var. Huma, o ikisi kitabun ve Zeydun. O ikisi kitap ve Zeyd. Kullu minhuma yedullu ala cüz'il mana. Evet, onlardan her biri bir mananın parçasına delalet eder, işaret eder. Ellezî delle aleyhil mürekkep. Yani şu yapının işaret ettiği mananın bir kısmına işaret eder her biri. Mesela kitap kelimesi Kitab-ı Zeyd'in ifadesinden bir anlam ifade eder. Parçasıdır yani onun. Ya da Zeyd kelimesi Kitab-ı Zeyd'in bir kısmına işaret eder. Anlamından, yani Kitab-ı Zeyd'in anlamından bir parçaya işaret eder. Aslında burada anlatılmak istenen bence anlaşılmıştır. Yani zorluğu yok arkadaşlar. Kitap dediğimizde bu bir kelimedir. Çünkü parçaları harftir bunun ve harfin kitap kelimesiyle bir alakası yoktur. Ama Kitab-ı Zeyd'ine geldiğimizde iki parçadır ve bu parçaların yapıyla ilişkisi vardır. Bir anlam ifade ediyor yani. Demek istediği bu. Evet, bu bölümü geçelim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, eksamul kelime diyeceğiz. Ne demek? Kelimenin kısımları. Kısım kelimesinin çoğulu eksam şeklinde. Kelimenin kısımları, bölümleri. El kelimetu felafetu eksamin. Kelime üç kısımdır. Bunlar ismun ve fi'lun ve harfun. İsim, fiil ve harftir.
Arapçada kelime üçe ayrılıyor arkadaşlar. İsim, fiil, harf şeklinde. Evvelen el isim. Öncelikle isim. İsme bakalım. İsim nedir arkadaşlar? Huve kelimetun dellet ala manen fi nefsiha. Kendi içinde bir manaya işaret eden kelimedir isim. Kendi içinde bir anlamı vardır. Ve lem taktarin bi zamanin ve bir zamanla ilişkisi yoktur. Zamanla ilişkisi olmayan, kendi içerisinde bir anlam ifade eden kelimeye isim diyoruz. Nahve örneğin Muhammedun, Fatımatu, kalemun, kitabun, şeceratun, beytun, keremun, buhlun. Ne demek kerem? Kerem demek cömertlik demek. Buhul ne demek? Zıttı bunun cimrilik demek arkadaşlar. Buhul. Fe kullu kelimetin minel kelimati sabikati ismun. Evet. Bu geçen kelimelerin hepsi de bir isimdir. لِأَنَّهَا تَدُلُّ عَلَى مَانٍ فِي نَفْسِهَا. Çünkü bunlar kendi içerisinde bir anlama delalet eder. Anlam içerir. وَلَمْ تَقْتَرِنْ بِزَمَانٍ ve bir zamanla ilişkileri yoktur şeklinde arkadaşlar. Alamatul isim diyelim. İsmin alametleri. Evet, burada ismin 5 tane alametinden bahsedeceğiz. Lil ismi alametun tumeyyizuhu anil fi'li vel harf. İsmin harf ve fiilden ayıran alametleri vardır diyor arkadaşlar. İzâ vecedte vâhideten minhâ fî kelime ev ra'eyte enneha tekbeluha fahkum aleyha bi enneha ismun. Şunu diyor arkadaşlar. Eğer bu alametlerden birini bulursan veya bu alametleri kabul ettiğini görürsen anla ki o kesinlikle isimdir diyor arkadaşlar. Bu alametlerden birisini görürsen veya kabul eden bir kelime görürsen anla ki o isimdir diyor. Peki nedir bu ismin alametleri? Birincisi el-cer, ikincisi tenvin ve tenvin, üçüncüsü ve nida, dördüncüsü ve el, beşincisi vel isnadu ileyh. 5 tane alamet var. Bunları kelimede gördüğünüz zaman o kelime isimdir. Birincisi el-cerru, cer. Cer dediğimiz neymiş? Tanımına bakalım. Huve ibaretun anil kesratilleti yuhdithuha'l amilu ev ma nabe anha. Evet, o bir ibaredir. Kesradan ibarettir diyelim arkadaşlar. O bir kesradan ibarettir. Amil olan, ona amil olan bir kesradan veya onun yerine geçen bir kesradan, ona naib olan bir kesradan ibarettir. Yani kesra, el-cer dediğimiz kesra arkadaşlar. Tabii ki bu kesrayı da bir amilin yapması gerekiyor. Ya da onun yerine geçen bir Bir kesra olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım nahiv sellemtu ala Muhammedin. Muhammed ismun mecrurun bi ala. Evet, Muhammed'in ne oldu? Kesralı oldu. Neden? Mecrur bir kelime. Ne ile mecrur? Ala harfi ceri ile mecrur olmuş. O yüzden Muhammedin kelimesi isimdir. Şuradaki kesradan anlayabiliyoruz. Yani önündeki cerden anlayabiliriz. Cer harfinden. Cer harfi sadece isimlerin önüne gelir. Ve nahve kitabu Zeydin müfidun. Zeyd'in kitabı faydalıdır. Zeyd'e baktığımızda burada mudafun ileyhi mecrurun. Evet, mudaf mudafun ileyhi. Zeyd'in mudafun ileyhi olduğu için mecrurdur ve bu kelime isimdir arkadaşlar. Kesralı gelmiş. Peki devam edelim. İkinci olarak alametlerden ikincisi tenvin. Tenvin gördüğünüz zaman o kelime, anlayın ki o kelime kesinlikle isimdir. Peki bakalım tanıma. Huve nunun sakinetun tetba'u ahirel ismi lafzan. Evet, o bir sakin nundur. Tetba'u uyan, ahirel ismi lafzan. İsmin sonuna lafız olarak uyum sağlayan sakin bir nundur. Ve tufarikuhu onu ayırır. Hattan bir hat ayırır. Lil istignai. İstigna için bir harf ayırır. Anha bir tekrarı şekleti, harekenin tekrarı ile istigna için, ondan istigna için bir hat ayırır onu. Aynı dabtı bil kalemi. Kalemle harekelendirme yaparak yani. Kalemle harekelendirerek harekenin tekrarıyla ondan istigna için bir hat onu ayırır. Yani tenvini kastediyor burada. Tenvinin şeklini kastediyor arkadaşlar. Zaten biliyoruz tenvini. Kullu kelimetin takbelu tenvin ismun. Tenvin kabul eden her isim, her kelime isimdir. Nahiv örneğin kitabin. Bakın burada tenvin var. Kitabin. Ve müslimatin. Burada da tenvin var. Ve sahin. Burada da tenvin. Ve hine idin. Burada da tenvin var. Bunların hepsi o zaman isimdir. Et tenvinu yekunu. Tenvin olur. Ne olur? Bir dammi, dammeli olur. Nahiv ve ca'e raculun. Raculun burada dammeli bir tenvin olmuş arkadaşlar. Raculun isimdir. Bil fethi, fethalı olur. Nahve etektulune raculen. Raculen burada fethalı bir tenvin ve isimdir. Bil kesri, kesralı olabilir. Nahve örneğin evhayna ila raculin. Evet, burada da ne olmuş? Kesralı bir tenvin gelmiş.
Peki arkadaşlar, tenbih demiş, tenbih. Et-tenvinu huve şekletu thaniyetu mined-dammeteyni evil fethateyni evil kesrateyni. Tenvin öyle bir, şöyle diyelim, tenvin ikinci harekedir. Mined-dammeteyni iki dammeden, evil fethateyni iki fethadan, evil kesrateyni iki kesradan. Yani tenvin nedir? Ya iki dammeden ikincisi, ya iki fethadan ikinci hareke ya da iki kesradan ikinci harekedir. İkinci harekeler tenvindir. Emme şekletul ula, birinci harekeye gelince fehiye hareketu i'rab ev bina ev gayru zalik. Evet, birinci harekeye gelince o ya i'rab harekesidir, ya binadan dolayıdır, ya da bunun dışında bir şeydir, bir durumdur. Peki bakalım. Elif demiş, i'rab demiş, nahiv örnek. İrabı örnek. Hareketü dal. Dal harfinin harekesi. Muhammed'indeki. Min kavlik hadara Muhammedun. Evet, hadara Muhammedun dediğimizde Muhammed geldi diyoruz ve sonunda tenvin var. İki tane damme var. Bunlardan birincisi i'rab harekesi. Neden damme? Çünkü Muhammed burada fail, fail merfu, raf alameti damme. İkinci damme ise tenvindir arkadaşlar. Tenvin diyoruz. Dolayısıyla Muhammed kelimesi bir isimdir. Tenvin ismin alametlerindendir ve ikinci hareket tenvindir. Evet, birinci hareket ne olabilir demiştik? Bina da olabilir. Ya i'rab ya bina ya da gayru zalik demiştik. Binaya örnek hareketü ha. Ha harfinin harekesi nerede? İhindeki. İhindeki ha harfinin harekesi. Min kavlik. İhin ya Zeyd. Evet, bu kelimedeki ihin ya Zeyd. Sonra ey Zeyd. Buradaki birinci hareke binadan dolayı kesra olmuş. Yani bu kelime isim fiil olan bir kelime arkadaşlar. İsim fiilin binasından dolayı ilk harf fetha, ikinci harf ise tenvin diyoruz. İkinci harekeye ise tenvin diyoruz arkadaşlar. Peki gayru zalik dedik. Başka bir şey olabilir ikinci hareke. Nahve hareketu dad. Kadın kelimesindeki ikinci hareke tenvin. Birinci hareke ise nedir arkadaşlar? İrab değil, bina değil ama bunun dışında bir harekedir. Yani aslında nedir? El-Kadı diyoruz. Menkus bir kelime. Evet, buradaki yağının yerine gelen, yağının düşmesiyle, hafiflemesiyle oluşan kesradır. Birinci hareke. İkinci hareke ise tenvindir arkadaşlar. Bunun açıklaması bu şekilde. Burada dipnotlar var. Ondur diyor, bak diyor. Et-Tuhfetus Seniyye bi şerhil Mukaddime el Acrumiye. Evet, 9-10.
Evet, Et-Tuhfetü Seniyye kitabının şerhine bak diyor. Sayfayı da söylemiş arkadaşlar. Memnu'u minet tenvin. Ahmet kelimesi memnu mines sarf ve tenvin almaz arkadaşlar. Tenvinden yasaklı diyor. Ey mineş şekle es-saniye emma hareketul i'rab fehiye sabite. İrab harekesi birinci hareket sabit diyor. Tenvin ise almıyor arkadaşlar. Ahmet kelimesi. Bunu da istisna olarak söylemiş bize. Devam edelim bakalım. Üçüncü alamet nida. En nida. Evet, kelime münada ise yani nida harflerini alıyorsa o kelime isimdir arkadaşlar. La yunada illel esma. Evet, isimler dışında münada olmaz. Yani çağrılmaz hiçbir kelime. Fe in vecedde kelimeten münada, münada kelimesi bulduysan, ev takbel en nida ya da nida kabul eden bir kelime bulduysan, fehkum aleyha bi enneha ismun. Anla ki yani hükmet şüphesiz o isimdir arkadaşlar. Münada kelimesi ya da nida kabul eden bir kelime. Nahiv ya Ademu, ya Salihu, ya eyyühen nebiyyu, ya Meryemu, ya Cibalu, ya Ardu. Bu kelimelerin hepsi ya nida harfi aldığı için isimdir arkadaşlar. Dördüncü alamet duhulu el. El takısı yani. İzâ dehalet el muarrife ala kelimetin hakemna aleyha bi enneha ismun. Eğer marife takısı el bir kelimeye girdiyse, varsa bir kelimede, anla ki o şüphesiz bir, anladık ki şüphesiz isimdir. Nahve el kelimat el mukterine bi el. El ile bağlantılı kelimeler aşağıda geldi. Bakalım. Kavluhu Teala Kutibe aleykumul gısasu fil katla el hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa. Bakara suresi. Evet, burada arkadaşlar el takısı alan kelimeler var. El kısas, el katla, el hur, el abd, el unsa. Bu kelimelerin hepsi el takısı aldığı için isimdir arkadaşlar. Kavlül mütenebbi, mütenebbinin sözü, bu bir şair arkadaşlar. El haylu vel leylu vel beydâ'u ta'rifuni vel seyfu vel rumhu vel kırtasu vel kalemu. Evet. Burada da yine el haylu kelimesi, el leylu, el beydâ'u, el seyfu, el rumhu, el kırtas, el kalem. Bu kelimelerin hepsi el takısı aldığı için bunlar isimdir arkadaşlar. Ne demek? El haylu at demek arkadaşlar. El leyl gece, el beydâ'u çöl, el seyf kılıç, el rumh mızrak, el kırtas kırtasiye kağıt, vel kalem kalem.
Peki beşinci olarak sonuncusu ismin alametlerinden el isnadu ileyhi, ona isnat varsa, ey el hadithu anhu, yani onun hakkında bir söz varsa o nedir? İsimdir. Nasıl yani anlayacağız şimdi. Fel hadithu la yekun illa anil esma'i. Yani hadis yani söz sadece isimler hakkında olur. Söz. Fe izâ tehaddette an kelimetin, eğer bir kelime hakkında konuştuysan fehiye ismun, o isimdir. Nahve kavluk, senin sözün gibi, yani herhangi bir söz gibi. Kâme Zeydun diyoruz mesela. Zeyd ayağa kalktı. Tehaddette an Zeydin bil kıyam. Evet, Zeyd hakkında ayağa kalkmasıyla ilgili konuştun. Fe Zeydun ismun. O zaman Zeyd isimdir. Zeyd hakkında bir şeyle ilgili konuşabiliyorsan o isimdir. Kalkmasıyla ilgili konuştuğun için Zeyd isimdir. Muhammedun müştehidun. Muhammed çalışkandır. Tehaddette an Muhammedin bil içtihad. Muhammed hakkında çalışkanlığı ile ilgili konuştun. Ve Muhammedun ismun. O zaman Muhammed isimdir. Yani çalışkanlığı Muhammed'e ya da Muhammed'i çalışkanlığa isnat ettin. İsnat ettiğin için nedir? İsimdir. Celeste mesela, celeste tehaddette an damiril muhatab t bil culus. Muhatap zamiri t, yani sen hakkında oturmasıyla ilgili konuştun. Fehâze damiru ismun. O zaman bu zamir sen isimdir. Şuradaki t isimdir yani. Hadara men uhibbuhu. Sevdiğim kişi geldi. Tahaddette anil ismil mevsul men bil hudur fehuve ismun. Evet, buradaki men ismi mevsuldur arkadaşlar ve onun hakkında gelmesiyle alakalı konuştun. Fehuve ismun. O zaman men isimdir. Yani ismül mevsuller de ellezî gibi, elleti gibi bunlar da yine isimdir arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve